Değerli dostlar, hepiniz BOCATRADE kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BOCATRADE ve Binomo'yla ortak bir şekilde ilerleyip nasıl ek gelir sağlanır bunları size anlatıyor olacağım arkadaşlar. Videoda anlattıklarım, gösterdiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sadece sitenin arayüzünü tanıtma amaçlı sizlere bir video hazırlamaktayım. İsterseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Değerli dostlar, genelde sinyallerimiz Telegram üzerinden metin mesajı olarak gelir. Sol tarafta görmüş olduğunuz gruplar kapalı gruplardır ve referans ailemize özeldir. Referans ailemize katılmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda çıkan bağlantı linkini tıkladığınızda, burada üye olduğunuzda ve yatırım yaptığınızda ücretsiz bir şekilde yedi yirmi dört sinyal gruplarına da ücretsiz bir şekilde dahil edilirsiniz. Şimdi arkadaşlar grupların detaylarına geçelim. Birinci grubumuz Boca Sinyal Free Sinyal grubu, tamam mı? Genel, herkese açık, her akşam yarım saatlik sinyallerin gönderildiği, test sinyallerinin gönderildiği diyeyim daha doğru olur. Test sinyallerinin gönderildiği genel grubumuzdur. İçerisine tıklıyorum. Geçmiş verilere şöyle bakabilirsiniz. Mesela dün paylaşılan sinyaller aktif postu saat dokuz buçukta bu postlar paylaşılır arkadaşlar. Bu postlara otuz beğeni geldikten sonra sinyal otomatik bir şekilde aktif hale gelir. Daha sonrasında bakın yirmi iki ila yirmi iki otuz arasında aşağıya da yukarı yönde bizlere sinyaller gelir. Bu sinyaller nedir? Destek ve dirençleri otomatik bir şekilde hesaplayıp bize sistem otomatik olarak gönderir ve biz de yönümüzü buna göre ayarlarız. Yani destek seviyesine yakın bir şekilde yukarı yönlü sinyal geldiyse yukarı yönlü değerlendirmek daha mantıklı olabilir diye bizlere önerge sunar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi yirmi iki sıfır birde gelen sinyal mesajı yukarı üç tekrar. üç tekrarda herhangi bir tanesi başarı getirirse ne oluyor? Bize kar sağlıyor ve biz de like butonlarına tıklıyoruz. Bu şekilde geçmiş günlere de baktığımızda arkadaşlar canlı yayınlarımız buradan paylaşılıyor. Her gün saat dokuz buçukta sinyaller buradan paylaşılıyor. Burada detaylı bir şekilde incelemeyi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle hemen aşağıya gelelim. Burada ne diyor? Boca V I P Plus. Şimdi bugün şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Genelde V I P kapalı gruplarımız, canlı yayınlarımız ücretsizdir.
Fakat ücretli olan da bir grubumuz var. Bu grup nedir? Boca V I P Plus arkadaşlar. Sadece sonunda Plus varsa bu ücretlidir, tamam mı? Mesela başlangıç bakiyemiz burada sekiz bin beş yüz liraydı. sekiz bin beş yüz lirayla biz on altı gün içerisinde on iki bin dört yüz lira kar elde ettik bu grup sayesinde. Bu grubun özelliği nedir? En fazla beş işlem görüyor. beş işlem görüyor ne demek? İşte birinci işlemi girdiniz gelmedi, ikinci işlemi girdiniz gelmedi, üç gelmedi, dört gelmedi ama beşte bugüne kadar kesinlikle dönmüş bir sistem arkadaşlar. O yüzden bunun da ücretli olduğunu belirtmek isterim. Ama ücretsiz olarak da tabii ki yedi yirmi dört şekilde sinyal alabiliyorsunuz. Şimdi geri şöyle geldiğimde buradaki bakın Boca V I P canlı yayın tamamen ücretsiz. Boca beş dakika, U S D beş dakika, yedi yirmi dört sinyal grubu tamamen ücretsiz. Daha sonrasında bakın burada bir dakikalık kripto indeks sinyalleri tamamen ücretsiz. Daha sonrasında otuz dakikalık genel veriler, Euro U S D ve kripto indeks sinyalleri tamamen ücretsiz. Burada beş saniyelik sinyal grubuna da giriş sağlayabilirsiniz. Burada beş S T olarak gösterir. Yeni grafiğe geçtiğinizde kripto indeks'in beş saniyelik işlemlerine de giriş sağlayabilirsiniz. Bu da tamamen ücretsizdir. Burada ek olarak EuroCAD ve Euro U S D paritelerinde de sinyaller var. Bunlar da tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ücretli olan V I P Plus'a girdiğimizde burada işlemlerin bakın bugün sadece on iki yirmi beşte yukarı yönlü bir sinyal göstermiş bize, tamam mı? on iki on beş nerede? Hemen canlı canlı da ona bakalım. İşlem gelmiş mi gelmemiş mi bilmiyorum. Sizlerle beraber bakalım. Yukarı olduğu için yeşili seçiyorum. on iki yirmi beş neredeymiş? on iki yirmi beş buradaymış. Bakın. Burada birinci işlem gelmemiş. Neden? Yukarı yönlü. Ama ikinci tekrara girdiğimizde yeşil olarak görüyoruz. Bu ikinci işlemde gelmiş ve biz burada stop olmuşuz. Sonrasındaki işlemleri bizi alakadar etmez. Bakın bu bize ikinci tekrarda başarı sağladığı için ikinci tekrardan dönmüş oluyoruz. Yani artı iki yüz lira bizlere burada kar elde etmiş oluyor. Hemen bunu da düzenlemesini sağlayayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk tekrar gelmemiş. İkinci tekrar gelmiş ve burada karımızı alıp stop olmuşuz. Üçüncü ve dördüncü işlem gelmemiş. Beşinci işlemde gelmiş olarak sizlere söyleyebilirim. Burada da ikinci işlemde stop olduğunu sizlere gösterdim. Günlük ortalama beş yüz ila bin beş yüz arasında kar marjı var arkadaşlar bu grubun. sekiz bin beş yüz lira ve üzerinde bir yatırım gerekli. sekiz bin beş yüzün üzerinde yatırım varsa beş işlemlik ilerleme sağlayabiliyorsunuz. Şimdi gelin dakikalık sinyal grubuna girelim. Birkaç işlem açalım. Hem bunları pekiştirmiş oluruz hem de canlı canlı işlemler nasıl gidiyor onları görmüş oluruz.
on altı on dört saatinde bir sinyalimiz gelmiş. Şu anda on altı on altı, on altı on yedi oldu. Bakın yukarı yönlü bir sinyal geldi anlık. Anlık olarak yukarı yönlü bir işleme giriş sağladım. Bu girmiş olduğumuz işlem ilk tekrar oluyor. Hani burada üç tekrar yazıyor ya, bu birinci tekrarın. Birinci tekrar sonuçlandığında eğer işlem gelirse minimum yatırım miktarından yine devam ediyoruz. Fakat işlem gelmezse V I P kapalı grupta bizlere özel olarak hazırlanmış BocaTrade'in tablosuna ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz. Bakın ilk tekrarımız gelmedi. Şimdi ikinci tekrar olarak girişimi yapıyorum. Şimdi burada yukarı yönlü ilk tekrarımız başarısız oldu. İkinci tekrar olarak yukarı yönlü katlayarak, yani yüz yirmi yedi daha sonrasında üç yüz seksen lira olarak arttırarak işleme giriş sağladım. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. üç yüz seksen liralık işlemim gelirse bana artı iki yüz lira kar marjı verecektir. Bu da bu sinyalin başarılı olduğu anlamını taşıyacaktır. Neden? üç tekrar yazıyor. üç tekrardan herhangi bir tanesi başarılı olursa ne yapıyoruz? Sinyal başarılı deyip like butonuna tıklıyoruz. Mesela şu anda ikinci tekrarımız da başarısız olabilir. Üçüncü tekrarımızı hazır olarak bek-, bekletmek durumundayız. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi ikinci tekrarda işlemimiz geldiği için birinci tekrara, yani tutarı düşürerek yüz yirmi liralık işleme devam etmiş oluyorum. Şimdi on altı on yedi sinyali başarılı oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Dilerseniz ilk gelen tekrarda durabilirsiniz ya da üç tekrar derken üç tekrarda yukarı yönlü giriş sağlayabilirsiniz. Genel anlamda üçte iki başarı oranına sahip. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tepkimeyi aldı ve yönünün yukarıya çevrildiğini görüntüleyebiliyorsunuz. Bu üçüncü tekrarda tamamen arayı açtı ama ilk tekrarlarda sizlerin de görmüş olduğu gibi işlemi başarıyla sonuçlandırmamıştı. Burada dikkat edilmesi gereken noktalarda müthiş osilatör ve M A C D ayarlarında kullanmak. Bunları zaten V I P kapalı grubumuzda sizlere detaylı bir şekilde nasıl kullanacağınızı anlatıyorum. Söylemiş olduğum gibi bizlere destek sağlamak isterseniz aşağıda açıklama kısmında da linklerimiz mevcut zaten ki burada aşağıda çıkan linke de tıkladığınızda ücretsiz bir şekilde yüz yirmi bin liralık demo hesabıyla sizler de aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Anlatacaklarım, göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kanalı takip etmiyorsanız kanalı takip edin. Daha fazla içerikler artık gelmeye devam edecektir. Binomo platformunda görmüş olduğunuz gibi geçmiş verilerde baktığınızda günlük canlı yayınlarımız, daha sonrasında günlük videolarımız sürekli geliyor olacaktır. Kazançlı günler, kazançlı haftalar sizlerin olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.